Fare ile köstebek parti veriyor. Bıyık. Aynada kendime bakarak ayarım şaşmış dedi köstebek. Ayarım şaşmış, evet, halim bu işte. Neyim şaşmış dedin dedi fare. Bıyığıma bak dedi köstebek, bir yanı diğerinden daha uzun. Fare dikkatle baktı. Çok az daha uzun dedi. Kimse fark etmeyecektir. Kaldı ki eşit olmayan şeyler hoş hoştur. Ben eşit şeyleri severim dedi köstebek. Bıyığının iki yanının eşit olması bıyığın iki yanının eşit olması beklenir. Hayır dedi fare, birçok şey eşit değildir. Gözlerime bak. Bir gözüm diğerinden daha koyu kahverengi, sol kulağım da sağ kulağımdan daha sivri. Bıyığımın bir yan, yanının diğerinden daha uzun olmasından hoşlanmıyorum dedi köstebek. Bıyığımın sol yanını diğerine uyması için daha uzun seçeceğim. Makas nerede fare kardeş? Köstebek kardeş efendim. Bir şeyi daha uzun kesemezsin. Olsa olsa daha kısa kesebilirsin. Öyleyse bıyığımın sağ tarafını kısaltırım, diğerine uyar. Köstebek büyük bir makas alıp bıyığının sağ yanını kısalttı. Sonra aynada kendine baktı. Fazla kısalt, kısaltmışım dedi. Şimdi bıyığımın sol yanı sağ yanından daha uzun. Onu da kısaltmam gerek. Böylece köstebek sağ yanına uysun diye bıyığının sol yanını kısalttı ama fazla kısaltmıştı. Bu kez bıyığının sol yanına uysun diye sağ yanını kısalttı ama fazla kısaltmıştı.
Dolayısıyla bir kez daha bıyığının sağ yanına uysun diye sol yanını kısalttı. Yine de iki yan hala birbirine denk değildi. Kırt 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 diye bir yanı kesmeye devam etti köstebek. Sonra kırt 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 diye diğer yanını yanı da ta ki, ki ortalığı derin bir sessizlik kaplayınca dek köstebek fareye, fare köstebeğe baktı. Ne yaptın diye yutkundu fare. Ne yaptım, yaptım diye yutkundu köstebek. Bıyığının tamamını kırptım dedi fare. Evet kırptım dedi köstebek ve gözyaşlarına boğuldu. Zavallı bıyığım diye sızlanıyordu. Ama bir yanı diğer yanını tutmuyordu dedi fare. Kimse fark et, etmezdi ki diye feryat etti köstebek. Kısa olsun uzun olsun nasıl olursa olsun yeter ki bıyığımı geri verin bana. Sonra meselenin ne olduğunu görmek için kirpi çıkageldi. Onun ardından tavşan. Sonra sıçan. Köstebeğe ne oldu dediler. Bıyığını kısaltıyordu dedi fare ama tamamını kesiverdi. Şimdi yüzünde yalnızca kıllar var. Kıllar dedi kirpi, iyi ya ben de kılları bıyığa tercih ederim. Her gün kıllarım olsun, olsun yeter, çok daha iyi dedi tavşan. Bıyık gibi kapıya sıkışmaz, üzerine reçel bulaşıp yapış yapış olmaz dedi sıçan.
İkide bir düzeltmem gerekmez dedi tavşan. Köstebek burnunu çekip kıllarını sıvazladı. Kıl mı diyorsunuz bunlara dedi. Kıl ha, kulağa çok güzel geliyor. Yeniden makası eline aldı. Başka kim kılları olsun ister? Haydi görüşürüz arkadaşlar dedi. Tavşan koşarak evine doğru gitti. Benim önemli bir işim var dedi kirpi. Suyu açık bıraktığımdan eminim dedi sıçan. Hepsi gidince fare düşünceli düşünceli köstebeğe baktı. Kılların bir tek kusuru var dedi. Bıraktığında uzayıp bıyık olurlar öyle mi dedi köstebek. O halde de ikisine birden sahip olabilirsin dedi. Fare bugün kılların olur, yarın bıyığın. Harika dedi köstebek. Ne birinden vazgeçmeme gerek var ne ötekinden. Fırçalayalım mı dedi fare. Ve bir kıl fırçalaya bıyıklarını fırçaladı.